Arkadaşlar merhabalar. 10. ünitemizin 6. testiyle devam ediyoruz. Özdeş üreteçler ve ok yönünde akım veren özdeş diyotlarla kurulan şekildeki elektrik devresindeki X, Y, Z anahtarı açıkken P anahtarı P lambası ışık vermiyor. Buna göre P lambasının ışık vermesi için hangileri yapılmalıdır diye soru sorulmuş. Şimdi eğer P lambasının ışık vermesini istiyorsak akımın artı kutupundan gelip direktmen S eksi kutuba devam ettirmesi için X ile Z anahtarını birlikte kapatırsak ne olacaktır? Işık vermesi sağlanacaktır. Bu durumda cevabımız D şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda her birinin iç direnci R olan özdeş üreticilere dirençleri R2, R3 olan X, Y, Z lambaları şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre X, Y, Z lambaları ışık şiddetleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soru sorulmuş. Bu durumda bizim yapacağımız işlemler ve eğer lambalar arasında P eşittir I kare çarpı R veya V kare bölü R bağıntısından ne yapabiliriz? Işık şiddetlerini bağıntısı aralarındaki ilişkiyi bulabiliriz. O zaman biz buradan V'lerimiz aynıysa direnci büyük olanın direktmen ışık şiddetinin de küçük olduğu söylenebilir. Bu durumda ne diyeceğiz? Eğer Rx'in direnci en küçükse o zaman en büyük ışık şiddeti IX'e ait. Daha sonra IY, daha sonra IZ söylenir. Cevabımız A şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda özdeş lambalarla oluşturulan şekildeki devrelerde KLM lambalarının ışık şiddetleri arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye soru sorulmuş. Şimdi sistem gerilimleri KLM lambalarında eşit olduğundan, yani 3 lamba varsa her birine 110 volt düşecek şekilde ne yapılır? Paylaşılır. 220 voltsa her birine yine 110 volt olacak şekilde paylaşılacaktır. Bu da 110 volttur. Bu durumda ışık şiddetleri birbirine eşit olur. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda şekildeki elektrik devresini oluşturan Emel lambanın ışık vermediğini görüyor. Buna göre Emel aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa lamba ışık verir diye soru sorulmuş. Şimdi burada direktmen plastik kablo dikkatimizi çekiyor. Plastik kablo nasıl bir maddedir? Yalıtkandır. Yalıtkan maddeyi biz iletken hale getirirsek ne olacaktır? Lambanın ışık vermesi sağlanabilir. O zaman plastik kablo yerine gümüş tel kullanılmalı. Cevabımız E şıkkı olur. Beşinci soruya baktığımızda özdeş üreteçler ve dirençlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde dirençlerden geçen akımın şiddetleri I1, I2, I3'tür. Buna göre akımlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soru sorulmuş. Her bir pilimizin değeri V ise eğer, o zaman R'lik bir dirençte I kadarlık bir akım geçerse, aynı şekilde VV olduğu için I kadarlık buradaki değerimiz ne olacaktır? Her biri V olacağından Buradaki değer de V'dir. Değişen bir şey olmayacağı için I bölü 2'lik akım alırsa eğer I2'nin değeri de I kadar olur. Ama piller burada seri bağlandığı için ve düz bağlanma gerçekleştiği için her biri iki pilden dolayı V ise eğer o zaman 2 volt eşittir. I3 çarpı R'den dolayı I3'ün değeri de 2I olur. Bu durumda cevabımız A şıkkı olur. 6. soruya baktığımızda şekildeki özdeş lambalardan oluşan elektrik devresinde KLM anahtarları açıktır. Bu anahtarların hangisi kapatılırsa lambaların hepsi ışık verir diye soru sorulmuş. Şimdi lambaların ışık vermesi için akımın artı kutuptan gelip tüm lambaları ışık verebilmesi için eksi kutuba tamamlamak için M anahtarını kapatmamız yeterli olacaktır. Cevabımız C şıkkı olur. 7. soruya baktığımızda özdeş KLM lambaları ile kurulan elektrik devrelerinde 1 ve 2 anahtarı kapalıdır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye soru sorulmuş. Şimdi birinci yargıya baktığımızda birinci anahtar açılırsa sadece K lambası ışık verir. Birinci anahtarı açtığımızda akım sadece bu kısımdan gelip sistemi tamamlayacağı için sadece K ışık verir, doğru. İki anahtarı açarsa sadece K ve L lambaları ışık verir diye sorulmuş. Şimdi eğer biz iki anahtarını açarsak iki artı kutuptan gelecek. Artı kutuptan geldikten sonra hem bu kısımdan tamamlamak isteyecektir. İki anahtarı biz normalde tercih yapacağımız için akım dirençsiz yolu tercih edeceği için sistem ne yapacaktır? Bu devreyi tamamlamak isteyecektir. Bu durumda o zaman K ve L'nin ışık vermesi, iki anahtarı kapatılması demek şu şekilde akım gidecek. İkinci devreyi açarsak eğer açılırsa M yanmayacaktır. Devre elemanından sistem tamamlanacağı için K ve L ışık verir. 1 ve 2 kapalı iken bütün lambalara ışık verir. Şimdi 1 ve 2 lambalarken ışık verir diye bir şey yok. Çünkü bu noktada akım dirençsiz yol tercih ettiği için M lambası patlayacaktır. O zaman cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olur. 8. soruya baktığımızda bir pil dirençler ve ampermetreler birbirine şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre A1, A2, A3 ampermetrede okunan elektrik akım şiddeti kaç amperdir diye soru sorulmuş. Şimdi 6 ohm'a 3 ohm diye seri bağlandığı için düşünebiliriz. Eşdeğer direnç U3'ten geçtiği için 12 voltluk bir değer. Yani biz bu durumda eşdeğer direnci bulmak istersek başlangıçta 6 ile alttaki değer 3 ohm'u seri bağlayıp paralel bağlayıp sonra 2 ohmluk direnci ne yapacağız? Seri bağlamaya çalışacağız. Ne yapacağız burada? R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2'den 6 çarpı 3 bölü 9'dan buradan 2 ohm oldu. Yani 2 ohm ile 2 ohm seri bağlandığı için direktmen eşdeğer direncin 4 ohm olduğu söylenir ve potansiyel farkımız V eşittir I çarpı R'den dolayı 12 eşittir I çarpı 4 ise eğer I'nın değeri 3 amper olur. Bu durumda akım artı kutuptan 3 akım geliyorsa eğer 3 I'lık bir akım varsa 6'ya 3 ise eğer 6 ohm'dan 1 I'lık bir akım geçerken 3 ohm'dan ise 2 I'lık akım geçecektir. Zaten sistemi A3'te ne yapacaktır? Tamamlayacaktır. Bu durumda A1 1, A2 2, A3 3 olur. Cevabımız B şıkkı. 9. soruya baktığımızda Berivan özdeş K ve L bakır çubuklarını birbirine değecek biçimde şekildeki gibi üst üste koyarak bir üreticiye bağladığında devreden I akımı geçmektedir. Buna göre Berivan işlemlerde hangisini yaparsa devreden geçen akım şiddeti artabilir diye soru sorulmuş. Şimdi birinci yargıya baktığımızda K çubuğunu bir yönlü hareket ettirmek. Şimdi K çubuğunu eğer biz bir yönlü hareket ettirirsek eşdeğer direnç ne olur bu durumda? Eşdeğer direnç bu tarafa doğru hareket eder. Eşdeğer direnç azalacaktır. Akım da bu durumda artar. Doğru. K çubuğunu iki yönlü hareket ettirirsek bu sefer ne olur? Eşdeğer direnç artarken akım azalacaktır. Akımı burada ne yapacağız? Artırmak istediği için ikinci yargımız olmayacaktır. L çubuğunu iki yönlü hareket edersek, L çubuğunu iki yönlü hareket edersek yine üst üste gelip paralel bağlamadan dolayı eşdeğer direnç azalır. Eşdeğer direnç azalırsa akım artacağı için cevabımız 1 ve 3 E şıkkı olur. 10. soruya baktığımızda iç dirençleri önemsiz olan özdeş 3 üreteçli R dirençleriyle şekildeki 1, 2, 3 devreler kuruluyor. Birinci devrede R direncinden geçen elektrik akımının şiddeti olduğuna göre ikinci ve üçüncü devreden R direncinden geçen elektrik akımı şiddeti kaç I'dır denilmiş. Şimdi burada piller ters bağlandığı için bir pil. Paralel bağlamada sanki bir pilmiş gibi düşünüyoruz zaten. Değişen bir şey yok. Bunlar da bir pilmiş gibi düşünülür. Bir pil bir daha iki pilmiş gibi düşünülür. Bu durumda bir ise o zaman I kadarlık bir akım geçiyorsa ikinci devrede de aynı şekilde bir pil gibi düşüneceğimiz için yine I kadarlık bir akım geçecektir. Ama üçüncü devrede iki pil, bir pil buradan bir pil de buradan olacağı için toplam iki pilden dolayı iki I akımı geçer. Bu durumda cevabımız 1'e 2 B şıkkı olur.